Tavada istavrit pişiriyoruz. Buyurun yapımını görelim. 1 kilogram istavrit balığı aldım, yıkattırdım, temizlettirdim. 2 yemek kaşığı dolusu mısır unu, 1 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz, güzelce una buladım. Hepsini karıştırıp balıkları soğuk haldeyken bu şekilde tavaya diziyorum. 4 yemek kaşığı yağ kullandım. Daha sonra ocağın orta gözünde kızartmaya başladım. Kızardıktan sonra alt tarafı yağını süzdüm, ters çevirdim tabağa. Daha sonra tekrar diğer yüzüne de biraz daha yağ ekleyerek iki yüzünü de güzelce kızartmış oldum. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.